İkinci bölüm. İnsanların sizden hoşlanmasını sağlamanın altı yolu. bir. Bunu uygulayın ve her yerde iyi karşılanın. Dost kazanmanın yollarını öğrenmek için neden bu kitabı okuyorsunuz? Niçin dünyada en çok dostu olduğu bilinen kişinin yöntemlerini öğrenmiyorsunuz? Kim bu kişi? Onunla yarın sokakta yürürken karşılaşıp tanışabilirsiniz. Ona üç metre yaklaştığınızda kuyruğunu sallamaya başlar. Eğer durup başını okşaya-, okşayacak olursanız neredeyse postun içinden sıyrılırcasına aşağı yukarı zıplayıp sizi ne kadar sevdiğini göstermeye çalışır. Bu sevgi gösterisinde bir art niyet olmadığını bilirsiniz. Ne size taşıma, taşınmaz bir mal satmak ne de sizinle evlenmek istemektedir. Yaşamak için çalışmak zorunda olmayan tek hayvanın köpek olduğunu düşündünüz mü? Tavuk yumurtlamak, inek süt vermek, kanarya ise şarkı söylemek zorundadır. Köpek ise karnını doyurmak için size sevgi göstermekten başka bir şey yapmaz. beş yaşındayken babam bana küçük, sarı tüylü bir köpek yavrusu almıştı. O benim çocukluğumun ışık ve neşe kaynağıydı. Her akşamüstü saat dört buçuk sularında ön avluda oturur, güzel gözlerini patikaya diker ve sesimi duyar duymaz ve sefer tasımı sallayarak yandaki fundalıklara doğru yürüdüğümü görür görmez bir ok gibi yerinden fırlar, yokuş aşağı nefes nefese koşarak keyifle sıçrar, çılgınca sesler çıkarırdı. Tipiyle beş yıl arkadaşlık ettik. Sonra trajik bir gece bir yıldırım düşmesi sonucu üç metre uzağımda öldü. Tipi'nin ölümü çocukluğumun en büyük acısıdır. Sen psikolojiyle ilgili bir kitap okumadın Tipi. Buna ihtiyacın yoktu. Biliyordun ki başkalarıyla içtenlikle ilgilenirsen iki ay içinde başkalarının seninle ilgilenmesini sağlamak için iki yıl uğraştığın halde edinemediğin dostlardan çok daha fazlasını edinebilirsin. Başkalarının kendisiyle ilgilenmesini sağlamak için yaşamı boyunca çaba sarf eden birçok insan tanıyoruz. Elbette buna hiç gerek yok. İnsanlar size ilgi duymuyorlar. Bana da ilgi duymuyorlar. Onlar sabah, öğle, akşam ve sabah, öğle ve akşam saatlerce kendileriyle ilgileniyorlar. New York Telefon Şirketi telefon konuşmalarında insanların en sık kullandığı kelimeyi bulmak için bir araştırma yapmıştı. Sonucu siz de tahmin edebilirsiniz. Ben, ben, ben. beş yüz telefon görüşmesinde tam üç bin dokuz yüz kere ben, ben, ben denmişti. Siz de içinde bulunduğunuz bir grup fotoğrafına baktığınızda önce kimi görmeye çalışırsınız? Kendinizi değil mi? Eğer sadece insanları etkilemek ve onların bizimle ilgilenmelerini sağlamak istiyorsak gerçek ve içten dostlara sahip olamayız. Gerçek dostlar bu yolla edinilemez. Napolyon bunu denemişti. Son görüşmelerinde Josephine'e yeryüzündeki şanslı kişiler gibi ben de çok mutlu oldum. Ancak bugün yeryüzünde güvenebileceğim tek kişi sensin demişti. Viyanalı ünlü psikolog Alfred Adler, What Life Should Mean to You, Yaşam Size Ne İfade Etmeli adlı bir kitabı yazmıştı. Bu kitapta yaşamda en çok zorluk çeken kişi dostlarıyla ilgilenmeyen kişidir. Bu kişi başkalarına zarar verir demekteydi. Psikolojiyle ilgili tonlarca kitap okumuş olabilirsiniz ama bu denli etkileyici bir ifadeye rastladınız mı? Bu sözler anlam açısından öylesine zengin ki bir kez daha tekrarlayacağım. Yaşamda en çok zorluk çeken kişi dostlarıyla ilgilenmeyen kişidir ve bu kişi başkalarına zarar verir. İnsanlığın yaşadığı başarısız, başarısızlıklar bu kişiler yüzündendir. Bir kez New York Üniversitesi'nde kısa öykü yazma kurslarına gidiyordum. Kurs öğretmenimiz tanınmış bir derginin editörüydü. Bize her gün masasına yığılan düzinelerce öyküden bir iki paragraf okuyarak yazarın insanları sevip sevmediğini anlayabildiğini söyledi. Eğer bir yazar insanları sevmiyorsa hiç kimse onun öykülerini beğenmez dedi. Bu deneyimli editör roman yazımı hakkındaki konuşmasını iki kere keserek size vaaz gibi veriyor görünüyorsam özür dilerim demişti. Size tıpkı bir vaaz gibi görünebilir. Sizinle öyle konuşuyor olabilirim. Ama eğer başarılı bir öykü yazarı olmak istiyorsanız insanlarla ilgilenmenin şart olduğunu da bilmelisiniz. Eğer bu özellik öykü yazmak için gerekliyse bunun yüz yüze görüşmek olduğunu zorunda olduğunuz insanlar için çok daha önemli olduğunu bilmelisiniz. Broadway'deki son gösterisinde Howard Thurston'ın soyunma odasında bir akşam geçirdim. Thurston, sihirbazlar kralı olarak kabul görmüş biriydi. kırk yıl boyunca bütün dünyayı dolaşmış, illüzyon numaralarıyla izleyicileri büyülemişti. Gösterilerini altmış milyon kişi para ödeyerek izlemişti ve Thurston yaklaşık iki milyon dolar kazanmıştı. Bay Thurston'a başarısının sırrını sordum. Bunun eğitimiyle bir ilişkisi yoktu. Çünkü daha küçük bir çocukken evinden kaçmış, bir serseri hayatı sürmeye başlamıştı. Yük vagonlarında seyahat etmiş, samanlıklarda yatmış, kapı kapı dolaşarak yiyecek dilenmişti. Okumayı tren rayları kenarındaki yol levhalarındaki yazılara bakarak öğrenmişti. Sihirbazlık bilgisi çok mu fazlaydı? Hayır, göz boyama konusunda yüzlerce kitap yazıldığını ve binlerce kişinin bu konuda en az kendisi kadar bilgi sahibi olduğunu söyledi. Ama onda diğer kişilerde olmayan iki şey bulunmaktaydı. Birincisi kişiliğini işine yansıtabilme yeteneğiydi. O usta bir şovmendi. İnsan doğasını çok iyi tanıyordu. Yaptığı her şey, her jesti, sesinin tonlaması, hatta kaşını kaldırması bile önceden dikkatle prova ediliyordu. Hareketlerin saniyelere göre ayarlanıyordu. Buna ek olarak Thurston insanlarla gerçek anlamda ilgileniyordu. Bana pek çok sihirbazın izleyicilerine bakarak işte karşımda bir sürü aptal oturuyor, onları kolaylıkla kandırabilirim dediğini söyledi. Thurston'ın yöntemi tamamen farklıydı. Sahneye her çıktığında kendine, bu insanlar beni görmeye geldiği için onlara minnettarım. Onlar yaşamımı kolay bir şekilde kazanmamı sağlıyor. Onlara verebileceğimin en iyisini vermeliyim diyordu. Kendi kendine izleyicilerimi seviyorum sözcüklerini tekrar tekrar söylemeden asla sahneye adım atmadığını anlattı. Bu çok mu komik? Ne isterseniz onu düşünebilirsiniz. Ben sadece gelmiş geçmiş en ünlü sihirbazın kullandığı bu reçeteyi hiçbir yorum yapmadan size sunuyorum. Pensilvanya'da George Dyke arazisinin üzerinden geçen yeni bir otoban yapıldığında otuz yıldır işlettiği benzin istasyonundan olmuş ve emekliliğe ayrılmak zorunda kalmıştı. Emekliliğin boş geçen günleri bir süre sonra can sıkıntısına neden olmuştu ve Dyke boş zamanını eski kemanını çalarak müzikle değerlendirmeye başlamıştı. Kısa bir süre sonra müzik dinlemek için sağa sola seyahat etmeye başladı. Gittiği yerlerde keman çalanlarla sohbet ediyordu. Kendine has alçak gönüllü ve dostça tavrıyla tanıştığı her müzisyenin özgeçmişini ve ilgilendiği konuları öğrenmek gerçekten hoşuna gidiyordu. Kendisi çok iyi keman çalamasa da bu branşta çalışan pek çok kişiyle dostluklar kurdu. Yarışmalara katıldı ve kısa sürede Birleşik Devletler'in doğu bölgesindeki folk müzik seven kişiler tarafından tanınmaya başladı. Onun adını duyduğunuzda yetmiş iki yaşına gelmişti ve yaşamın her dakika, dakikasından müthiş keyif alıyordu. Başka insanlarla ilgilenerek başkalarının onlarını eleyip eleklerini astığı yaşta kendine yepyeni bir yaşam hazırlamıştı. Theodore Roosevelt'in herkesi şaşırtan popülaritesinin sırlarından biri de budur. Hizmetçilerden, hizmetçileri bile onu seviyordu. Uşağı James E. Amos, Theodore Roosevelt, Hero to Its Wallet, Theodore Roosevelt Uşağının Kahramanı isimli bir kitap yazmıştı. Bu kitabında şu olayı anlatıyordu. Bir gün karım başkana bıldırıcan, bıldırcınlarla ilgili bir soru sormuştu. O güne kadar hiç bıldırcın görmemişti. Başkan ona bıldırcınları detaylıca anlattı. Bir süre sonra kulübe, kulübemizin telefonu çaldı. Amos ve karısı Roosevelt'in Oyster Bay'daki malikanesinin arazisinde küçük bir kulübede kalıyorlardı. Telefonu karım açtı. Arayan Bay Roosevelt'in ta kendisiydi. Aramasının nedeni penceremizin dışında bir bıldırcın olduğunu ve bakarsak onu görebileceğimizi söylemek istemesiydi. Başkan böyle küçük ayrıntılara önem verirdi. Evimizin yanından her geçtiğinde ortalıkta görünmesek bile "Hu Annie, hu James" diye seslendiğini duyardık.
Dostça bir selamlamaydı bu. Uşağına bile kendisini bu denli sevdiren bu adamın başkalarının da sevmesinden daha doğal ne olabilir? Bir gün Roosevelt Beyaz Saray'a gittiğinde başkan ve Bayan Taft orada değillerdi. Onunla, onun mütevazı kişilere olan gerçek ilgi ve sevgisini Beyaz Saray'daki bütün hizmetçilerin, hatta bulaşıkçıların bile isimlerini bilmesinden anlayabiliriz. Bay Roosevelt mutfakta çalışan Alice'i gördüğünde diye yazıyor Archie Butt, onu hala mısır ekmeği yapıp yapmadığını sordu. Alice ona bazen hizmetkarlar için yaptığını ama ev halkından kimsenin mısır ekmeğinden yemediğini söyledi. Ağızlarının tadını bilmiyorlar diye gülledi Roosevelt. Başkanı gördüğümde ona söyleyeceğim. Alice ona bir dilim getirdi. Başkan mısır ekmeğini yiye yiye ofise giderken yol üstünde rastladığı bahçıvan ve işçilerin de hatırını soruyordu. Geçmişte olduğu gibi yine herkese ismiyle hitap ediyordu. Beyaz Saray'da kırk senedir baş tefri-, teşrifatçı olarak görev yapan Ike Hoover, iki yıldır bu kadar mutlu olmamıştık ve hiçbirimiz o günü yüz dolara bile değişmezdik diyordu. Gözleri yaşla dolarak. Görünüşte önemsiz kişilere duyduğu ilgi New Jersey'de satış temsilciliği yapan Edward Sykes'ın bir müşteriyi yeniden kazanmasını sağladı. Yıllar önce Massachusetts yöresinde Johnson Johnson firmasının adına müşterileri ziyaret ediyordum diye anlatıyor Sykes. Müşterilerimden biri Hingham'da bir marketti. Bu dükkana her girişimde dondurma makinesini ve tezgahtaki satıcılar ile selamlaşır, bir iki dakika konuşur, sonra siparişi almak üzere dükkan sahibine yönelirdim. Bir gün dükkan sahibine gittiğimde adam bundan böyle Johnson ürünleri satın almak istemediğini, çünkü firmanın çok daha çok gıdalar ile ilgilendiğini söyledi. Bana kuyruğumu ve bacaklarımın arka, arasına sıkıştırıp oradan ayrılmak düştü. Birkaç saat arabayla etrafı dolanıp durduktan sonra en azından bir kere daha uğramaya karar verdim. Çünkü durumu açıklamaları gerekiyordu. İçeri girdiğimde her zaman yaptığım gibi satış elemanlarını se- elemanlarıyla selamlaştım ve patrona doğru yürüdüm. Adam gülümseyerek hoş geldiniz dedi ve her zamankinin iki misli bir sipariş verdi. Şaşkınlıkla ona baktım ve iki saat önceki son ziyaretimden bu yana neyin değiştiğini sordum. Dondurma makinesinin arkasındaki genci işaret etti. Ben ayrıldıktan sonra delikanlının gelerek onu ve dükkandaki diğer satış elemanlarını selamlayıp adam yerime koyan ender satış temsilcilerinden biri olduğumu söylediğini anlattı. Delikanlı eğer bir adamla iş yapılacaksa benim buna layık olduğumu da eklemiş. Patronuna hak vermiş. Bundan sonra sadık müşterim oldular. Bir satış temsilcisinin insanlarla gerçekten ilgilenmesinin onun en önemli niteliği olduğunu asla unutmadım. Karşıdaki kişinin kimliği ne olursa olsun önemli değildi. Kişisel deneyimlerin sonucu anladım ki eğer onlarla içtenlikle ilgilenirseniz peşinden en fazla koşan en önemli insanların bile dikkatini çekebilir, zamanınızı size ayırmalarını ve sizinle işbirliği yapmalarını sağlayabilirsiniz. Bunu size şu örnekle açıklayabilirim. Yıllar önce Brooklyn Fen ve Edebiyat Enstitüsü'nde roman ve hikaye yazımı üzerine bir kurs düzenlemiştim. Kathleen Norris, Fanny Hurst, Ida Tarbell, Albert Payson, Terhune ve Rupert Hughes gibi ünlü ve işleri başlarından aşkın yazarların da gelip kendi deneyimlerini anlatmalarını istedik. Bu nedenle her birine çalışmalarını ne kadar çok beğendiğimizi, önerilerine gereksinim duyduğumuz ve başarılarının sırrını öğrenmek istediğimizi bildirdiğimiz mektuplar yazıp yolladık. Her mektubun altında yaklaşık yüz elli öğrencinin imzası vardı. Konuşma hazırlayamayacak kadar meşgul olduklarını bildiğimizi söyleyerek yaşamları ve çalışma yöntemleriyle ilgili bir sorular listesinde mektupları ilgiledik. Bu hoşlarına gitti. Kimin hoşuna gitmez? Sırf bu nedenle bize yardımcı olmak üzere evlerinden kalkıp geldiler. Aynı yöntemi kullanarak Theodore Roosevelt kabinesindeki hazineden sorumlu Bakan Leslie M. Shaw, George V. Wickersham, Taft'ın kabinesinden Adalet Bakanı William Jennings Bryan, Frank D. Roosevelt ve birçok ünlü ünlünün kursa gelip öğrencilerle konuşmasını sağladım. İster fabrika işçisi, ister büro memuru, ister tahtına kurulmuş kral olalım. Hepimiz bize hayranlık duyan insanları severiz. Alman Kaiser örneğini ele alalım. Kaiser Birinci Dünya Savaşı'nın son bulduğu günlerde yeryüzünde en çok nefret edilen, en kınanan kişiydi. Kendi milleti de ona sırt çevirince canını kurtarmak için Hollanda'ya kaçmıştı. Kaiser'e duyulan nefret öylesine şiddetliydi ki milyonlarca insan onu lime lime parçalamaya veya kazığa oturtup yakmaya can atıyordu. Bu öfke ormanının yangını içinde küçük bir çocuk Kaiser'e ona duyduğu sevgi ve hayranlığı bildiren bir mektup göndermişti. Bu küçük çocuk diğer insanlar ne düşünürse düşünsün kendisinin Kaiser'i imparatoru olarak daima seveceğini yazmıştı. Bu mektuptan çok mutlu olan Kaiser çocuğu yanına çağırmıştı. Çocuk onu görmeye geldi. Annesini de birlikte getirdi. Kaiser ve Kaiser çocuğun annesiyle evlendi. O küçük çocuğun dost kazanma ve insanları etkileme yöntemi konusunda yazılmış bir kitap okumasına gerek yoktu. O içgüdüsel olarak bunu biliyordu. Eğer dost edinmek istiyorsak insanlar için bir şeyler yapmaya hazır olalım. Zamanımızı, enerjimizi onlara ayıralım. Gocunmadan duyarlılıkla onlar için bir şeyler yapalım. Windsor Dükü Galler Prensi olduğunda Güney Amerika'ya gitmesi gerekti. Yola çıkmadan önce konuşmasını ziyaret ettiği ülkenin dili yapabilmek için aylarca İspanyolca öğrendi. Sonuçta Güney Amerikalılar ona bayıldılar. Yıllardır dostlarımın doğum günlerini öğrenmeyi kendime işe edindim. Nasıl mı? Astrolojiye karşı en ufak bir inancım olmamasına rağmen kar karşımdaki kişiye doğum tarihiyle kişilik, kişiliği ve eğilimleri arasında bir ilişki olup olmadığına inanıp inanmadığını sorarak başlıyorum. Sonra bana doğum gününü söylemesini istiyorum. Diyelim ki yirmi dört Kasım. Kendi kendime yirmi dört Kasım, yirmi dört Kasım diye tekrarlıyorum. Ve o kişi sırtını döndüğü anda bunu bir kenara yazıyor. Sonra doğum tarihleri için hazırlanmış, hazırlanmış defterime geçiriyorum. Her yılın başında bu tarihleri takvimde işaretliyorum. Böylelikle hiçbiri dikkatimden kaçmıyor. Günü geldiğinde mutlaka telgraf veya mektubum arkadaşına ulaşıyor. Öylesine etkili oluyor ki çoğunlukla yakınlarımın doğum gününü anımsayan tek kişi ben olurum. Dost edinmek istiyorsanız insanları coşkulu, canlı bir şekilde selamlayın. Biri size telefon ettiğinde aynı şekilde davranın. Alo dediğinizde sesinizin tonundan karşınızdaki kişi sizi aradığı için ne kadar mutlu olduğunuz anlaşılsın. Pek çok şirket santral memurlarının telefonlarla coşkulu ve ilgili bir yanıt vermeleri için eğitir. Arayanlar o şirketin kendileriyle gerçekten ilgilendiğini hissetmelidirler. Yarın telefona yanıt verirken bunu unutmayalım. Karşınızdaki kişiye ilgi duyduğunuzu göstermek size sadece dost değil, sadık müşteriler de kazandırır. New York'taki Amerikan Ulusal Bankası'nın yayımladığı bültenlerin birinde müşterilerden modelin, Modelin Rosedale'in bir mektubu yer almıştı. Mektupta şunlar yazılıydı. Personelin, personelinizi ne kadar takdir ettiğimi bilmenizi isterim. Hepsi çok saygılı ve kibar ve yardımcı olmaya istekli. Uzun süre kuyrukta bekledikten sonra bir memurun sizi güler yüzle karşılamasının ne kadar keyifli olduğunu anlatamam. Geçen sene annem beş ay hastanede yatmıştı. Memurlarımızdan Mary Petruccello her ona geçtiğimde annemle ilgilendiğimi göstererek bana onun hatırını sordu. Bayan Rosedale'in bu banka ile çalışmaya devam edip etmediği konusunda bir kuşkunuz olabilir mi? New York'un büyük bankalarından birinde çalışan Charles R. Walters bir şirketle ilgili gizli bir rapor yazmakla görevlendirilmişti. Gerçekleri bilen birine gereksinmesi vardı. Bay Walter başkanın odasına aldığında o genç bir kadın kapıdan başını tutarak o gün hiç pulunun olmadığını söyledi. Başkan Bay Walters'a on iki yaşındaki oğlu için pul biriktirdiğini açıkladı. Bay Walters geliş nedeni açıklayıp sorular sormaya başlayınca başkan ketum davranıyordu. Sadece genel konulara değiniyor, soruları üstünkörü geçiştiriyordu. Konuşmak istemediği belliydi. Görüşme son derece verimsiz geçti. Bay Walters öyküyü sınıfta anlatırken doğruyu söylemek gerekirse ne yapacağını bilemiyor dedi. Sonra sekreterin ona söylediklerini hatırladım. Pullar ve on iki yaşındaki oğlu. Derken başkanın dışişleri bölümünde pul biriktirdiğini söylediğini anımsadım. Dünyanın dört bir yanından gelen pullar. Ertesi gün tekrar uğrayarak ona oğlu için pul getirdiğim yolunda bir mesaj gönderdim. Hemen içeri çağrıldım. Eğer başkan meclis üyeliğine seçilmiş olsaydı benim elimi daha coşkulu bir şekilde sıkamazdı. Yüzü gülüyor, işbirliğine hazır görünüyordu. George June buna bayılacak diyordu sürekli. Yarım saatimiz pullar hakkında konuşup oğlunun resmine bakarak geçirdik. Başkan daha sonra bir saatini bana istediğim bilgileri vermeye ayırdı. Üstelik ben bunu yapmasını istememiştim bile. Bildiği her şeyi bana anlattıktan sonra yardımcıları çağırarak onları da sorguladı. Bazı iş arkadaşlarını telefon etti. Beni olaylar, rakamlar, raporlar, yazışmalarla ilgili her türlü bilgiyle donattı. Gazetecilerin deyimiyle tam olarak tam dört ayak üstüne düşmüştüm. İşte başka bir örnek. Philadelphia'lı C M Neffel yıllarca bir mağazalar zincirine yakıt satmak için uğraşmıştı. Ancak bu kuruluş yakıtını şehir dışındaki bir sahadan almaya devam ediyordu. Bay Neffel bir gece sınıfta bir konuşma yaparak mağazalar zincirine olan öfkesini kustu ve onları ülke için bir baş belası olarak nitelendirdi. Bu arada onlara neden satış yapmadığını çok merak ediyoruz. Ona değişik yöntemler uygulamasını önerdim. Kısaca anlatırsak olan biten şuydu. Sınıfta kursa katılanlar arasında mağazalar zinciri sisteminin ilk ülkeye zarar mı, yarar mı, zarar mı verdiği konusunda bir tartışma başlattık. Önerim üzerine Neffel karşıt görüşte olacaktı. O da mağazalar zincirini savunmayı kabul etti ve sevmediği kuruluşun yöneticilerinden biriyle görüşmeye gitti. Yakıt satmak için gelmedim buraya, bana yardımcı olmanızı istiyorum dedi. Tartışmadan söz ederek yardımınızı istemeye geldim. Bana bu konuda öğrenmek istediklerimi anlatabilecek sizden yetenekli birini tanımıyorum diye ekledi. Bu tartışmayı kazanmak istiyorum. Bana yardım ederseniz size minnettar kalırım. Öykünün kalan kısmı Bay Neffel'dan dinleyelim. Yöneticiden sadece bir dakikasını bana ayırmasını rica etmiştim. Bunun üzerine benimle görüşmeyi kabul etmişti. Neden görüşmek istediğimi açıkladığımda bana oturmamı söyledi. Ve tam bir saat kırk yedi dakika boyunca benimle konuştu. Mağazalar zinciri konusunda bir kitap yazmış olan bir diğer yöneticiyi çağırdı. Sonra Ulusal Mağazalar Zinciri Birliği'nden bu konuda yapılmış bir araştırmanın kopyasını getirdi. Zincirin insanlığa gerçek bir hizmet verdiğine inanıyordu. Yüzlerce yere hizmet götürdüğü için gurur duyuyordu. Konuşurken gözleri parlıyordu. Benim de konuşmayı gözlerimi açarak dinledim ve pek çok şey öğrendiğimi itiraf etmeliyim. Görüşüm tamamen değişmişti. Ayrılırken beni kapıya kadar geçirdi. Kolunu omzuma dolayıp tartışmada başarı diledi. Onu tekrar uğurlayıp sonucu bildirmemi rica etti. Son sözleri önümüzdeki bahar yine beni görmeye gelin. Size yakıt siparişi vermek istiyorum oldu. Benim için bu bir mucizeydi. Ben ona teklif etmeden o yakıt siparişi vermek istemişti. İki saat onunla ve sorunlarıyla ilgilenerek on yıldır benimle ve ürünümle ilgilenmesi için uğraşarak ulaşamadığım başarıya ulaşmıştım. Siz yine bir gerçeği keşfetmediniz Bay Neffel. İsa'nın doğumundan yüz yıl önce Romalı şair Publius Syrus, başkaları bizimle ilgilendiği zaman biz de onlarla ilgileniyoruz demişti. İlgi, ilgi göstermek de insan ilişkilerinde diğer ilkeler gibi samimi ve yürekten olmalıdır. İlgi gösteren kişi kadar ilgi gösterilen kişi de kazanmalıdır. New York Long Island'da kursumuza katılan Martin Ginsberg bir hemşirenin onun gösterdiği özel ilginin yaşamını nasıl etkilediğini anlatmıştı. O gün Şükran günüydü ve ben on yaşındaydım. Şehir hastanesinin yoksullar koğuşunda yatıyordum ve ertesi gün önemli bir ameliyat geçirecektim. Önümde sadece acı dolu aylar olduğunu biliyordum. Babam ölmüştü. Annemle ben küçük bir apartman dairesinde kalıyorduk. Devlet yardımıyla geçiniyorduk. O gün annem beni görmeye gelememişti.
Gün bitimine doğru beni bir yalnızlık duygusu, üzüntü sarmıştı. Annemin de evde yalnız olduğu ve benim için endişelendiğini biliyordum. Birlikte olacağı, birlikte yemek yiyecek kimsesi, hatta şükran günü yemeği hazırlayacak parası bile yoktu. Gözümde yaşlar birikmişti. Başımı yastığın altına sıkıp örtüyü çektim. Sessizce ağlamaya başladım. Öylesine acı çekiyordum ki bedenim acılar içinde kıvranmaya başladı. Genç bir hemşirelik okulu öğrencisi benim hıçkırıklarımı duyup yanıma geldi. Örtüyü kaldırıp gözyaşlarımı sildi. Bana kendisinin yalnız hissettiğini, o gün çalışmak zorunda olduğundan ailesiyle birlikte olmadığını anlattı. Onunla birlikte yemek yemek isteyip istemeyeceğimi sordu. İki tepsi yiyecek getirdi. Dilimlenmiş hindi, patates püresi, dondurma ve böğürtlen sosu yedik. Benimle konuştu ve korkularımı yatıştırdı. Nöbeti o gün saat dörtte bittiği halde fazla mesai yaparak on bire kadar kaldı. Benimle oyunlar oynadı ve ben uyuyana kadar yanımda kaldı. on bir yaşımda bu yana pek çok şükran günü geldi geçti ama ben o günü hiç unutmadım. Bir yabancının sıcaklığı ve özel ilgisi bütün korkularımı, yalnızlığımı, üzüntülerimi yenmişti. Evet, başkalarının sizi sevmesini istiyorsanız, eğer gerçek dostlar edinmek istiyorsanız, eğer kendinize olduğu kadar başkalarına da yardım etmeyi diliyorsanız bu kuralı aklınıza tutun. Birinci prensip. Başkalarıyla içtenlikle ilgilenin.